Sen kabul eyle ya Rabbi. Yeni kurulan bir yuvanın saadeti, selameti, kardeşlerimizin mutluluğu için sana dua ediyoruz. Lütfunla, kereminle kabul eyle ya Rabbi. İçinizde bekar olanları evlendiriniz, ben onları fazl-ı keremle ihya ederim diye Kur'an ayeti kerimenin emri mucibince. Ya Rabbi her iki ailenin sevgili yavrularının evlenmesi münasebetiyle yaşamış oldukları bu mutlu anı daim ve baki eyle. İlahel Alemin dünya evine giren sevgili Gizem ve Uğur kardeşimizin düğününü mübarek eyle ya Rabbi. Vücutlarına sıhhat, ömürlerine bereket, istikballerini hayırlı eyle. İyi ve kötü günü, hastalık ve sağlığı, varlık ve darlığı, bolluk ve yokluğu eş olmanın sorumluluğu içerisinde atlatabilmeyi, sevginin, saygının, hoşgörünün, merhametin, affetmenin, dayanışmanın, birlik ve beraberliğin daim olduğu mutlu ve sımsıcak bir yuvayı bu kardeşlerimize nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. İlahi, hayırlı insanlarla karşılaştır kendilerini. Hayırlı rızıklar, hayırlı evlatlar ihsan eyle. Ailelerine bu mutluluğu yaşattığın gibi sevgili dostlarıyla nice güzelliklerde buluşmayı sen nasip eyle ya Rabbi. İlahi bu vesileyle hasıl olan sevabı başta Peygamber Efendimizin, diğer peygamberlerin, kahraman ecdadın, şehitlerimizin, her iki ailenin geçmişlerinin ve şu anda duamıza amin diyen değerli davetlerimizin de bütün geçmişlerin ruhlarına bağışlıyoruz. Onların da ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Gönüllerden geçirilen bütün güzel duyguları, hisleri yüce katında kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Daha nice mutluluklarda, daha nice güzelliklerde yaşayacak ömrü bizlere ve özellikle her iki aileye nasip eyle, lütfeyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.